Şimdi hadi bakalım çocuklar. Onlar emek verdiler, onlar yaptılar. Tabii ki e, şaşırdıkları, takıldıkları yerler olabilir. Sonuçta ilk gösterileri bu kadar büyük bir alanda sizlerin karşısına geçtiler. E, bir hatamız olduysa, sürçülisan ettiysek affola. E, biz de elimizden geldiği kadar bu heyecan içinde, koşuşturma anında e, hatalar yapabiliyoruz. Yanlışlarımız olabiliyor. Varsa da affola diyorum. Evet, şimdi eğlenebiliriz.
Pencereden kuş uçtu, pencereden kuş uçtu. Yandı yürek tutuştu, yandı yüreğim yandı, ayrılık bize düştü, of nenem of. Yandı yüreğim yandı, ayrılık bize düştü, of nenem of. Simidimin taklası, simidimin taklası. Gelir hastası, gelin alacağım diye, nedir bunun tafrası, of nenem of. Gelin alacağım diye, nedir bunun tafrası, of nenem of.
Çocuklarımız için berrak, duru ve şafak yarınları seçin. Beduşa.